Süper Lig'de geçtiğimiz yıl oynattığı futbol ile tartışmaların odağındaki Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Şampiyonlar Ligi yolunda Feyenoord'a karşı büyük bir sınav verecek. Mourinho, UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda altı Ağustos Çarşamba günü saat yirmi iki sıfır sıfırda Hollanda ekibi Feyenoord ile oynanacak maçı öncesi basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Mourinho, büyük bir meydan okuma olacağını söyledi, aldığı haberle yıkıldı. Canlı yayında Porto'da birlikte çalıştığı Jorge Costa'nın vefat haberini alan Mourinho gözyaşlarını tutamadı. Jorge Costa'nın kendi geçmişinin bir parçası olduğunun altını çizen Mourinho, takımda bazen liderleriniz vardır. Mert'in de belirttiği gibi, nemli olan pazubent takmak değildir. Jorge de tam olarak liderdi. Benim ifademle takımda çöpü toplayan isimdi. Bir teknik direktör için böyle bir oyuncuya sahip olmak harikadır. Vefatından dolayı çok üzgünüm. Geçmiş hikayemin bir parçası. Şimdi futbola değil ona odaklanmak istiyorum. Çocuklarını da tanıyorum ve e bu durumdan dolayı çok mutsuzum. Şimdi benimle konuşma şansı olsaydı, basın toplantını yap, beni unut ve maçı düşün, derdi. Ben de işimi yapacağım ve sonrasında ağlayabilirim, ifadelerini kullandı. Mourinho'nun şunları kaydetti, büyük bir meydan okuma olacak. Feyenoord, genç ve iyi bir takım. İyi bir teknik direktörleri var. Bizim için büyük bir meydan okuma olacak. Van Persie'nin takımı motive etme işini ben yapmayacağım, sorunuza cevap vermeyeceğim. Eğer cevap verirsem bu oyuncular mutlu ve motive olacak. İsmini belirtmediğim oyuncular da bana kızıp iki kat fazla motive olacak. Dolayısıyla Van Persie'nin takımı motive etme işini ben yapmayacağım. Favori değiliz ama şansları yüzde beş sıfır elli görüyorum. Ki maç arasındaki süre bir haftadan az olacak. Biz favori değiliz ama onları da üstümüzde görmüyorum. Robin harika bir forvet oyuncusuydu. Kendisini çok iyi tanıyorum, çok genç bir teknik direktör, Mert Hakan hariç herkes iyi durumda. Mert Hakan hariç burada olan herkes oynayabilecek durum E D A. Duygusal anlamda bu durum onlar için zor değil.
Skriniar, bizim için yeni bir transfer değil. Daha önce de burada oynayan bir oyuncu. Geçen sezon gibi sürprizler olmayacak, geçen sezondan bu yana neyi farklı yapacağımı dürüst olmak gerekirse bilmiyorum. Ben her zaman elimden gelen en iyisini yapıyorum. Geçen sene her şey benim için yeniydi. Bu sene beni nelerin beklediğini biliyorum. Her şey dejavu benim için. Sürprizler olmayacak.